Konuşması, bir telefon görüşmesi. Bütün yönetim, on iki kişi, on üç kişi, yedek üyeler, bilmem neler, yedek yöneticiler, hepsi, tamamı Ali Başkan'a inanılmaz destek veriyor ve Fenerbahçe'nin kesinlikle ligden çekilmesini istiyorlar. Aldığım haber bu. Kesinlikle blöf falan değil. Bakın ben buradan uyarıyorum. Olay çok ciddileşti. Fenerbahçe'nin şu anda şakası falan yok arkadaşlar. Fenerbahçe şaka falan yapmıyor. Fenerbahçe espri yapmıyor. Fenerbahçe hani daha önce söylemiş olabilir, bilmem ne olmuş olabilir. İşte evet daha önce de söyledi, ligden çekiliriz bak, bilmem ne oluruz bak. İşte şudur budur falan filan ama bu sefer açık ve net söylüyorum. Ben Fenerbahçe kulübünü hiç bu kadar ciddi görmedim bu konuda. Bu kadar samimi bir ciddiyetle yürütülen bir yol haritası çizildiğini görmedim.